Arkadaşlar aliüneys ve Eymen Asaf'a basketbol potası aldım. Bakalım şimdi kuracağım. Onları da çağıracağım. Onlar da sürpriz olacak. Bakalım sevinecekler mi? Evet, potamızı kurduk. Şimdi aliüneys'le Eymen'i çağırmaya. Gözlerinizi kapatın. Açıyor. Açıyorum şimdi. Evet. Hadi bakalım. Gördünüz mü sürprizi? Eymen nerede sürpriz? Eymen Asaf. Eymen daha göremedi. Gel. Gel. Evet. Eymen. Beğendin mi? Ve? <laughs> aliüneys beğendin mi?
Ben anladım.
<laughs> Eymen sürprizi ve aa, potayı yıkacaksın. <laughs> Aa, baba size sürpriz yapmış. Bunu almış. Beğendiniz mi? Evet, aliüneys basket attı. Eymen hadi sen de. Oo. Onunla atacaksın. Tamam. Hadi bakalım. Büyük, büyükle atacaksın. Hadi bakalım. Evet, aliüneys atamadı. Eymen Asaf atabilecek mi? Evet, hadi Eymen. <laughs> Eymen, mızıkçılık yapma, oradan koyulmaz. <laughs> Heh, uzaktan atacaksın. Evet. Hadi bakalım. Oh, oh, aliüneys seninki giriyordu ama potam... <gasps> Potamız yıkıldı. İnanmıyorum. <laughs> Onun altına ağırlık koymamız lazım ama sonra baba gelince koyar. Ben şimdi bilemedim nereye koyacağız. O yüzden yıkıldı. <laughs> Tamam, sırayla atın, yıkılmasın. Hadi bakalım. Hoppa. aliüneys senin topun nerede? Aa, aliüneys topunu bulamadı. Hadi bakalım. Hadi hiç. Hadi Eymen. Bakalım. Aa, nereye gitmiş topu? Aa, top oraya girmiş. Ha? Oraya mı girmiş? <laughs> O onun kutusu, evet. Hadi bakalım kim basket atabilecek? Bir tane basket atan kazanır. Evet. Aa, çok az kalmıştı aliüneys. Ne? Ne anlatıyorsun Eymen? Hadi. Evet. Evet, basketbol. Evet. Bakayım. Evet, orada onun kutusu. Evet anneciğim. Bak, aa, potamız yıkıldı ve <gasps> kırıldı potamız. Aa, hayır. Onun altına ağırlık koymamız lazım. Tamir edelim şimdi biz onu. Evet, bakalım tamir edelim. Aa. Hmm, inanmıyorum ya. Böyle. Bu anneciğim, bu altına ağırlık koyacağız ki. Evet, o zaman düşmesin. Şimdi ben koyamadım. Nereye koyacağımızı bilemedim o yüzden. Şimdi ben bunu takayım, devam edelim sonra. Oldu mu? Allah, yıkıldı yine. <laughs> Ya benim üstüme geldi. Ya of, baştan yapalım. Bence de baştan yapalım. Alıyor musun? <laughs> Ya oraya girmez ki hemen. Hadi tamir edelim bunu ya. Kaldı böyle. Hadi tamir edin bakayım.
Ya
Yapamıyor musunuz? aliüneys şimdi yapacak. Evet. <laughs> aliüneys yapıyor. Evet aliüneys hadi. Evet bak tamir ediyor. Gördün mü? <laughs> Heh. Evet. Evet.
Ana.
Durun ben yapayım. Ben yapayım onu, ben yapayım. Buraya su koyacağız, değil mi?
Evet.
Su. Aa, ıslandı ama her yer. İnanmıyorum. Şimdi ağırlık olacak ve düşmeyecek.
Hadi olalım de.
Evet, dolduralım.
Bir söyleyecek.
Hayır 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 hayır. Aa, düşer. Hayır, durun.
Yani yok.
Dolduralım. Bakalım inşallah düşmez. Bu kadar yeter bence, doldu. Evet, suyumuzu buradan koyduk, değil mi? Artık ağırlık oldu. Düşmeyecek. Değil mi anneciğim? Heh, evet, ağırlık oldu. Artık düşmeyecek. Hadi bakalım deneyelim. Ali Üneys. <laughs> Dene bakalım düşecek mi? Hadi at bakalım. Oo, bak artık daha sağlam oldu. Altına ağırlık olunca demek ki düşmüyor. İnşallah su dökülmez oradan. <laughs> Hadi atın bakalım. Evet bak ağırlık var diye düşmüyor. Çok iyi oldu bence. Eymen bakalım aynı anda atın. Aynı anda atın. Bakalım aynı anda at bakalım. Oo, hani çok az kalmıştı Ali Üneys. <laughs> Minicik top mu onlar? Evet. Ama Eymen öyle olmaz ama. Evet, hile olur öyle. Eymen öyle olmaz. Abinin attığı yerden atacaksın. Hadi. Hadi bakalım. Bak o çok iyi Ali Üneys. <laughs> Evet çok iyi. Eymen. Hadi sen de at. <laughs> Hadi Ali. He? Hadi bakalım. Ali Üneys hadi. Oo, az kalmıştı. Hadi. Evet hadi bakalım. Çok az kaldı. Eymen sen de top atmıyor musun? Eymen bizimle oynamıyor musun sen yoksa? Evet. Heh. Ay kırılmamış anneciğim. Orada nasıl yapıldığını gösteriyor bize. Hayır hayır. Hadi gel. Hadi sen de oyna. Hadi. Hadi at bakalım. Hadi. Hayır. Hayır hayır. Hayır kavga yok ama. Hadi bakalım basket. Hadi bakalım. Kim atabilecek? Hadi bakalım. Eymen, Eymen, Eymen atamıyor ki. Ali Üneys atabiliyor. Ha, Eymen sen atamıyorsun. Bak Ali Üneys atabiliyor. Heh, efendim. At bakalım. Aa, oradan herkes atar ama ya. <laughs> Uzak. Heh, at oradan at. Evet at oradan. At oradan bakalım. Evet. Eymen. <laughs> Aferin Eymen. Eymen ağır çekimle atmayı denedi. <laughs> Hadi Eymen bir daha. Eymen bir daha. Evet Eymen yine atıyor ve attı. Yine atamadı. Ali Üneys sen at bakalım. <laughs> Hadi Eymen at, Ali Üneys attı, atamadı. Eymen'de sıra. Eymen Asaf at bakalım. Evet Eymen atıyor ve <laughs> aferin Eymen'e. <laughs> Bak abi gibi at. Aferin Ali Üneys'e. Aferin Ali Üneys'e. Ali Üneys'in topu kaçtı. Hadi bakalım Eymen. Yani Eymen kolay yolu bulmuş tabii. Oradan atıyor. Heh, hop. Hop top buraya geldi. <laughs> Hop. Eymen, Eymen Asaf oradan herkes atar ya. Ha, koşacaksın. Bu koşmak mı oluyor? Eymen koşuyor şu anda ve attı. <laughs> Hadi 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 bakalım. Hoppa, Ali Üneys atamadı ya. Hadi bakalım. Eymen atıyor yine. Eymen. Eymen geldi ve topunu atmadı. Atmadın topunu Eymen Asaf. <laughs> Hop. Ali Üneys. Aa, tamam sırayla Eymen. Hadi bakalım. Oo Eymen. <laughs> E, atamadı ya. Oradan bile atamadı ya. Aferin. Ali Üneys'in çok iyi. Biraz daha böyle oynasa atacak Ali Üneys değil mi? Ha, topun gidiyor Eymen senin. Hadi bakalım. <laughs> Aa, çok komiksin Eymen ya. <laughs> Eymen basket at basket. Hadi bakalım. Atabilecek misin? Eymen basket basket. Basketi öyle at. Evet bak bak. Aa, ay, atamadın evet.
Ama benim az kalsın oluyor da.
Evet senin az kalsın oluyordu. Aa. Evet Eymen yine ağır çekimle geliyor ve topunu atamadı. <laughs> Eymen hadi. Evet. Aa, atamadı. Evet. Çok iyi.
Benim topum üstünde.
Aa, beğendiniz mi Ali Üneys? Ben de beğendim. Artık oynayabilirsiniz burada. <laughs> Hı? Ha? Top havuzunu da mı oraya koyalım? Top havuzunu oraya mı koyalım? Ne yap orada olsa ne yapacaksınız?
Şimdi yapacağım.
İçinde mi? Getireyim mi top havuzunu?
Ay şimdi değil.
Şimdi değil mi? Tamam.
Anne.
Heh, hadi bakalım. Eymen. Eymen atmıyor musun? Atmıyor musun? Hadi son kez at bakalım atabilecek misin? Oradan olmaz Eymen bak. Hadi Ali Üneys. Ali Üneys çok iyi oynamaya devam ediyor. Hadi. Hop çok iyi. Kapatıyorum videoyu. Eymen bay bay yap. Eymen bay bay yap. Bay bay. Bay bay. Biz oynamaya devam edelim. Hadi bakalım. Hazırım.